beş yaşına kadar konuşamadı. on üç yaşına kadar kekeledi. Tüm zorlukları bir kırbaç edasıyla karşıladı. Gördüğü fiziksel şiddet yüzünden beyni hasar aldı. Türkiye'de halkla ilişkilerin kurucu annesi oldu. Tarihi değiştiren kadınlarda bu haftaki konuğumuz azmin bir hayatı nasıl güneş gibi aydınlatacağını gösteren Betûl Mardin.
O kadar önemli ki mutlaka ve mutlaka bir mesleğiniz olacak.
Kız bebek olması nedeniyle doğumu üzüntüyle karşılanan Mardin, beş yaşına kadar konuşamadı. on üç yaşına kadarsa kekeledi. Yaşadığı zorlu çocukluk günlerini kırbaç olarak niteledi ve kendisini yaptığı her şeyde çok iyi olmaya adadı. Dadısının fiziksel şiddeti nedeniyle oluşan beyin hasarına rağmen Arnavutköy Kız Lisesi'nden başarıyla mezun oldu. bin dokuz yüz elli yılında evlendi, eşi çalışmasını istemediği için bir işe girmedi. Evde kadınlara İngilizce, Amerikalılara ise Türkçe dersi verdi. Yemek ve dikiş kursuna gitti fakat Mardin bununla yetinmedi. bin dokuz yüz elli iki yılında Tercüman Gazetesi'nin magazin bölümünde mesleğe adım atan Mardin, üç yıl sonra Hakkı Devrim yönetimindeki Yeni Sabah'a geçti. A B D Konsolosluğundaki Amerikan Haberler Merkezi'nde çalıştı. bin dokuz yüz elli beşte bir gazeteye sekreter olarak girmesiyle başlayan kariyer serüveni B B C'de televizyon dersleri ve T R T'nin kurucu ekibinde yer almasıyla devam etti. Kuvvetli bir iletişim ağına sahip olması sebebiyle arkadaşları tarafından Ahtapot Betül olarak anılan Betûl Mardin, başarısını bu yeteneğiyle de birleştirerek ilmek ilmek işledi. Halkla ilişkilere attığı adım ise bir bankadaki iş görüşmesiyle başladı. Türkiye'de kimsenin bu işi yapmadığını fark etmesinin ardından işine sarıldı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Türkiye'de ilk defa görülen bir meslek olan halkla ilişkiler uzmanı olarak işe başladı. Ardından bir plak şirketinden aldığı teklifle basın ve reklam işlerini yürüterek kariyerindeki yolculuğuna devam etti. Kendisini anlamayan birçok insanla karşılaşsa da içerisindeki güneşe doğru yürümeye başladığını söyleyen Mardin bu mesleğe hayatını adadı.
Ben Atatürk'ün çocuğuyum. Benim için çok önemliydi hepsi.
doksan yedi yılından bu yana İstanbul Bilgi Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler Bölümü öğretim üyesi de olan Betûl Mardin, bin dokuz yüz doksan beş yılında Uluslararası Halkla İlişkiler Derneği'nin başkanı oldu. İki yıl sonra üstad anlamına gelen Member Emeritus unvanını kazandı. İPRA Geçmiş Başkanlar Konseyi'ne başkan seçildi. Türkiye'de düzenlediği uluslararası toplantılarda, başka ülkelerde katıldığı halkla ilişkiler seminerlerinde yaptığı çalışmalarla Betûl Mardin, Hong Kong'dan Güney Afrika'ya kadar anne olarak anıldı. Halkla ilişkilerin annesi. Çalışmaları sayesinde Betûl Mardin, Türkiye'de halkla ilişkilerin kurucusu ve dünyaya açılan yüzü oldu.